İnsanlar aslında avukata danışmaktan çekiniyorlar, imtina ediyorlar. Parasal yönden belki zarara uğrayacağını düşünüyorlar ama onlara işte 200 artı 40-50 bin TL olarak dönüyor. Yani aslında bir avukatla danışmak, avukatla görüşmek ve tüm işi profesyonelce bir şekilde yürütmek onların her zaman kârına olur, zararına olmaz. Bu nedenle eğer ki hukuki manada danışmanlık istiyorlarsa bu işi ve özellikle işte alanında iyi olan avukatlarla öncesinde bir istişare yapmaları. İlla dava açılması da gerekmiyor yani. Hani herhangi bir konuda bir sözleşme yapacaklarsa dahi bir avukattan kesinlikle destek almaları onları çok farklı bir noktaya getirecektir. Avukat İkranur Başpınar Güler. İstanbul'da hukuk fakültesini bitirdikten sonra da ailemin destekleriyle de birlikte İstanbul'da bu mesleği ifa etmek için devam ettirdim. Yani şöyle aslında çocukluğumdan beridir haksızlığa gelemeyen bir yapım var. Yani bu galiba biraz beni perçinlemiş olabilir bu meslekte. Çünkü yardım etmeyi, haksızlığa uğramış insanlara yardımcı olmayı, ellerinden tutmayı ki bu hem mecazi anlamda hem de fiziksel olarak da gerçekten öyle. Çünkü girdiğim davalarda çocuklarla çalıştığım, kadınlarla çalıştığım ve mağdur kadınlar, mağdur çocuklar olunca hem sahiden mecazi anlamda ellerinden tuttuğum hem de fiziksel manada onların yanında olmak istediğim durumlar oldu. Onun dışında da tabii seviyordum, istiyordum. En başından beridir lise öğreniminde de aynı şekilde bu yönde çalışmalarım oldu. Hep hukuk istiyordum ve gerçekleştirdim. Çok da mutlu hissediyorum. Bence avukatlık böyle bağımsız ruhların yapabileceği bir meslek çünkü hiçbir yere sığmıyorsunuz. Bir kere sürekli bir kavga içerisindesiniz, bir dava peşindesiniz ve bunu gerçekleştirirken de biraz fedakarlıklarda bulunuyorsunuz. Yani mesleğin bence bir kısmı da fedakarlık. Çünkü gece, gündüz hiç fark etmeksizin insanlara yanıt vermek zorundasınız ve problem çözme yeteneğinizin bulunması gerekiyor. Sürekli problemlerin üzerine gidiyorsunuz. O nedenle de bence avukatlık biraz fedakarlık, biraz tabii bağımsızlık duygusunun da içerisinde bulunduran bir meslek. Tabii son zamanlarda enflasyonun artış göstermesi, alım gücünün düşmesi, yani alacak verecek dengesinin de bozulmasıyla birlikte işte özellikle işten çıkışlar Covid'den sonra, daha sonra işte kira, insanların kiracılarını çıkartma isteği gibi şeyler şu an çoğunlukta, o nedenle kira hukuku diyebilirim. İstanbul içinde tabii yabancıların yoğunlukta olduğu bölgeler, şu an vatandaşlık, ikamet izinleri gibi aslında hukukun içerisinde bulunan ve bizim de kimi zaman destek verdiğimiz alanlar. Bu nedenle İstanbul çevresinde de bu uyuşmazlıklar çok. Muhakkak ki birden fazla kişiyle görüşüyorlar. Yani mesela benim müvekkil adaylarım da aynı şekilde bana gelmeden önce zaten birçok kişiyle görüşmüş oluyorlar. Kendilerinin kafalarına en çok yatan, kendi fikirlerini en çok anlayan ve onlara yardım edebileceklerini düşündükleri avukatlarla çalışmaları onlar için tabii iyi olacaktır. Beni avukatlıkta aslında hani bunu Söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama kesinlikle para ikinci planda. Sebebi şu, evet bir para alıyoruz sonuç olarak, hatta bir de söz vardır, hani herkes kazandığımız parayı sorguluyor ama işte gecelerde harcanan gençliğimizin kimsenin umrunda değil diye. Sahiden de öyle. Yani bu işi rüyalarınızda bile görüyorsunuz artık yeri geliyor. O yüzden de evet bir para hak ediyorsunuz, kazanıyorsunuz. Ama benim için önemli olan tatmin, iç tatmin. Evet, ben bir müvekkilimin işini çözdüm ve onu güzel neticelendirebildim ve bunun sonucunda müvekkilim benden memnun kaldı. Zaten benim kart vizitim yaptığım iş. Hani illa bir fiziksel bir kart vizit vermeme gerek yok. Çünkü o benim için aynı zamanda da bir referans olacaktır. O nedenle para her zaman ikinci planda kalırsa, önceliğinizde işiniz olursa çok faydalı ve çok başarılı olabilirsiniz. Çok karmaşık durumlarla karşılaşıyoruz. Zaten hukuk fakültesinde okuduğumuz kitaplardan çok farklı. Yani buraya geldiğimizde mesela ilk mesleğe başladık, sudan çıkmış balık gibiyiz. Çünkü hiçbir şey kitapta anlatılan gibi değil. Uygulama çok farklı. İşte mesela nüfus işleri, işte soy bağının karışması, nasıl karışmış falan, işin çözümlenmesi meselesi sahiden çok fazla emek, çok fazla zaman istiyor. Karmaşıktır yani, her mesele kolay, kılçıksız değildir. Çok az denk gelir avukatlara da. Ben geçmiş yıllarda çok daha önemli, çok daha itibarlı bir meslek olduğunu düşünüyorum. Şu an şu aşamada işte belli başlı kurumlarla diyaloglarımızda sorunlar yaşıyoruz. Yine aynı şekilde bir şekilde hani önümüze biz avukatız dediğimizde maalesef bir takım engeller çıkarılıyor. Ama zaten bizim işimiz de bu. Hani onları bir şekilde bertaraf etmek. O yüzden kavgacı bir yanımız var aslında. Belki de sesimiz gür çıktığı için de olabilir. Hani bunun bastırılmasını istiyor da olabilirler. Açıkçası evet, bir takım olumsuz şeyler yaşıyoruz. Yaşamıyorum desem yalan söylemiş olurum. Tabii şöyle bir durum var. Biz bir avukatlık yemini ediyoruz. Hani burada aslında bizim böyle dava dosya seçme durumumuz yok. Eğer bir kişi mağdursa ve kanunlar önünde savunulabiliyorsa, ki bu anayasal bir hak, o hak çerçevesinde muhakkak ki herkesin savunma hakkı vardır ve biz de bunu zaten ifa ediyoruz, bunu icra ediyoruz. Bu savunma hakkının aslındaki oradaki makamın sahibiyiz. O yüzden kırmızı çizgileri bence eğer bu mesleği yapıyorsanız belli bir yere bırakmalısınız. Tabii insani olarak seçtiğimiz davalarda muhakkak oluyor ama tabii avukatlar çoğunlukta ve herkes faydalanabiliyor. Şöyle aslında çocukluğumdan beri hep dediğim gibi bir hayal, bir rüyanın içerisindeydim ve bunu rüyalarımda çok fazla gördüm. Açıkçası şu an onun da çok ötesinde bir yerdeyim. Yani ve tabii emek sarf ediyorsunuz, gecelerce çalışıyorsunuz, fakülteyi bitirmek için gayret ediyorsunuz ama sonra dönüp baktığınızda diyorsunuz ki iyi ki o gün verdiğim savaşların sonucunda bugün geldiğim bu yer çok güzelmiş. Onun iç rahatlığını yaşıyorsunuz yani.
Aslında meslek bana şunu kattı. Ben çok fazla sosyal bir insanım. Çok dışa dönük bir insanım ki bence avukatların bir özelliği de budur. Dışa dönük olmaları. O nedenle de çok fazla insan tanıyorum artık. Etrafımda insanlar birikti ve ben bu durumu çok seviyorum. Ben de bence bu görevi, bu mesleği iyi ifa ettiğimi düşünüyorum. Faydalı olduğumu da düşünüyorum. Bu şekilde. Ya sosyal hayat şöyle, evet. Mesela tabii hem çevre edinmek için de tabii birçok işte keman kursu, işte hatta yamaç paraşütü yapıyorum gibi yerlerde bulunabiliyorsunuz ve hep muhabbet bir yerde ya bizim şurada bir arsa var da işte yok bize şuradan miras kaldı ya dönüyor. Evet ama tabii hem sosyalleşmiş oluyorsunuz hem de bir şekilde kendinizi tanıtmış oluyorsunuz. O yüzden sosyal yaşantımda çok sorun yaşamıyorum. Sadece çok fazla hukuki görüş vermiş oluyorum. Aslında bir takım çekinceleri oluyor. Çünkü işte ülkede biriken, fazlalaşan, yoğunlaşan avukatlar, işte burada acaba rekabet durumunda sorun yaşıyor muyuz falan ama herkes gerçekten yaptığı işin, emeğinin karşılığını muhakkak ki alıyor. Sakın endişe duymasınlar. İnsanlara, bizi izleyen herkese tavsiyem şu şekilde olabilir. Hani avukatla görüşmekten çekinmeyin. Bir yerde sahiden işinizi onlar hallediyorlar ve tüm işinizi onlara lütfen emanet edin. Onlara inanın, güvenin, dediklerini yapın. Çünkü yapmamanız halinde sonuçları gerçekten hüsran oluyor. Herkes kendisini tek başına da savunabilir. Zaten bir avukat tutma zorunluluğu da yok ama eğer ki bu işin faydasını almak istiyorsanız ve hani çok yorulacaksınız çünkü işi bilmiyorsunuz. İşi bilene emanet edin. Tavsiyem bu yönde olabilir.